Arkadaşlar, hepinize yeni Psycho oyunumuzdan selamlar. Patalata Five Linox ve Vortex ve ben dörtlüsüyle beraber Ultimate Chicken Horse oyununu oynuyoruz. Bu oyun nasıl bir oyun diye sorarsanız inanılmaz salak, psycho, saçma sapan bir oyun. Ama biz bu oyunu oynarken gülmekten altımıza sıçıyoruz. Yani acayip zevk aldığımız bir oyun. Bir kere yayında <laughs> yaptığımız ee, bu oyunun yeni map'ini açmıştık. Toplamda iki map'le başlıyorsunuz. Üçüncü map'ini açmıştık. Oyundan kısa bahsetmeme gerek yok. Direkt geçelim, siz anlayın. Belirli karakterlerimiz var. Ben at olanıyım. <laughs> Kendimi de direkt böyle tanıtmam.
Merhaba arkadaşlar.
Atakan.
<laughs> Atakan hepinizden iğreniyorum modunda.
Şu Samanyolu'nu bir daha yapalım mı?
Yapalım. Bir dakika hocam, şöyle yapalım o zaman. Şimdi bir dakika. Ben kurguyu kuruyorum.
Ha.
Şimdi ee, Atakan namuslu ve fakir olan çocuk, tamam mı? Ben zengin ama şerefsizim. Ee, Five Atakan'ın sevgilisi <laughs> olacak abi. Tamam mı?
Ben?
Ee, sen kızın babası ol. Şimdi biz kızla kötü bir şeyler <laughs> yapalım burada.
Ha.
Atakan bizi bassın abi, tamam mı? O zaman başlayalım mı?
Tamam tamam geliyorum.
Ben ne yapacağım?
Siz yukarıda durun. Ben senin yanına gelip ağlayacağım, beni teselli et Neco.
Sen ne yap abi? Aynen, sen <laughs> Atakan senin yanına gelecek. Sen ne yap biliyor musun? Sol üstte ev var. Oraya çıksana Neco. En sol üstte. Git sol üstte. Brrr diye gidiyor.
Dur ben de geleyim.
Neco.
Bak bir dakika ben de geliyorum.
Tamam Neco, sen de eve git. Heh, babanla beraber evdesiniz.
Baba ben bir kızla buluşup geleceğim.
Tamam.
Oo sevgilim. Erkek arkadaşın gelmez değil mi?
Gelmez gelmez.
Ne yapıyorsunuz?
Aa!
<laughs>
Sen bizi yanlış anladın kardeş.
İğreniyorum sizden.
Dur. Gitme kardeşim.
Yazıklar olsun.
Baba. Baba. Herkesten iğreniyorum.
Oğlum kızlara güvenme. Onlar hep böyle, eğlenmene bak. <laughs>
Nereye gitti acaba? Hadi gidelim buradan.
İğrenç değil mi?
Gel parti moduna geçelim, eğlenelim.
Allah belanızı versin.
Hepinizden iğreniyorum.
Gel gel Allah'ını seversen.
<laughs> Pislik.
Eski konağa gel, hadi hadi başlayalım. Ah.
Neco bu arada bak biz skor dengesini biz hepimiz eksi ona çektik. Ne olduğunu bilmiyoruz ama.
Nasıl ya?
Gider ayak Neco kazanacak şimdi.
Bak şu sağ altta şöyle bir şey var ya.
O ne oğlum?
Bak buradan kendi puanını arttırıp azaltabiliyorum. Biz hepsini en aşağı çektik. Neden bilmiyoruz.
Ben de çekeyim de sıkıntı çıkmasın.
Tipe bak.
Hadi Ege.
<laughs> Çıkamıyorum.
<laughs> Let's go. Oyunun
Pa pa pa.
mantığını şimdi anlayacaksınız. Party Box. Böyle gelen nesneleri alıyoruz arkadaşlar.
Bitiş nere?
Belirli bir saniyeler içerisinde. Şuradan başlıyoruz. Burası hedefimiz. Böyle destekler koyuyoruz ama hep güzel şeyler de yok.
Aa, burada sabit tahtalar var. Ya oraya koysan. Ben de buraya koyayım. Easy o zaman.
Abi başlangıç alt tarafta yalnız.
Altta.
O zaman ben şuraya koyayım. Heh.
Aferin sana. Oraya biz çıkamayacağız şimdi.
Oğlum bu ne?
Burada bir şey var.
Aa, asansör. <gasps> Asansörün önüne kim onu koydu?
Aa öldüm. Necati. Bak soldaki kırık cama değmeyin oğlum.
Aa!
Ay,
<laughs> Atakan yapabilirsin.
hala bizi asansöre
<laughs>
Asansöre bak.
götürüyor.
Abi bilmiyorduk bak, o kötü oldu. Dur ben bombayı alıyorum. Şunu kırıyorum abi. Bu kötü oldu. Asansörü bozuyor bu. <laughs> Hadi yapma yapma hadi.
Kardeşim. Alo.
Oğlum şu pervaneye kafanı çarpmayın ölüyorsunuz ha. Lan!
Aferin.
Pervaneye kafanı çarpma deyip gidip kafayı gömmek.
O cam giriyor mu?
Neco oraya gitti Neco.
Neco kırık cama çarpma sakın, ölüyorsun.
Ha, tamam o zaman bir dakika.
Ne?
Hoş geldin.
<laughs> Abi bedava bin ya, bu ne ya?
Şöyle. Şöyle. Bu mu?
Herkes önden sonra bak.
Çok basit. Aha olmadı.
Oha, bu böyle bitmez Ege, niye yüzde ona çektik?
Abi de ondanmış demek ki.
Ya oğlum.
Haydi.
En üsttekini al ha.
Menüye dönüp düzeltelim mi?
Ya yok. Şu an hani sonuçta on round falan benim bildiğim maksimum.
Aynen. Ben nereye koysam bunu, zıplatsam sizi ya?
Koşmak, hiç koşabildiniz mi?
Ya!
Aa!
<laughs> Hepimiz aynı şekilde öldük. Abi bu olmadı, bu sayılmaz.
Zaten.
Ya şu bidonu çeker misiniz şuradan Allah aşkına? Bidonu kim koydu?
Harbiden ya.
Abi bidon ne orada?
Ben koyuyorum. Dur ben patlatacağım. Bir de onu değil ama. Şu, şunu patlatacağım.
Ya patlatma patlatma. Ya o kadar koydum Allah seni.
Çok güzel yere koydum bence.
Ya.
<laughs> Aa.
Ya.
Ana beni blok.
Ya ucu değdi, ucu olmaz ki.
Aa.
Atakan'ın ölüsü sekiyor.
Allah!
Atakan'ın ölüsü sekiyor.
Ben de diyorum Atakan'a bak nasıl ölmüyor.
Aynen, ben de dedim nasıl ölmüyor? Baktım gözleri X X olmuş. <laughs> Oğlum bu ne lan, bir şey bırakmadınız. Bomba alayım bari.
Ben de hep aynı şey kalıyordur. Hmm. Ölün.
Oğlum burası bildiğin ölüm yolu oldu.
Ben neyi patlatsam ki? Şunu patlatayım abi, bu ne?
Niye patlatıyorsun?
<laughs> Bilmiyorum.
Ya.
Olmadı.
Gitmişiz ha, buradan kimse geçemez. Ya.
Abi oradan harbiden nasıl geçeceğiz? <laughs> Oğlum o ne? Nasıl geçeceğiz oradan ya? Sen de öldün.
Bilmiyorum ki. Aa.
<laughs> Kafayı cama soktu.
Abi bu ne?
Moruk şey yapalım. Ee, yok bu böyle olmayacak. Ya, gidebileceğimiz bir şeyler koyalım artık bence. <laughs>
Ne ne ben ben ne aldım ya?
Bu aferin Necati, aferin. <laughs> Onu oraya koy.
O neymiş o benimki?
Aa.
Neye öldün Atakan?
Ya.
Ya yine pervaneye öldüm. Ee, ee.
Abi bu şaka mı?
Aa.
Abi oradan geçmenin imkanı mümkünatı yok ya.
Ay.
<laughs> Haydi.
Kıtırt etti bir de Neco.
Abi artık bir şeyler yapın da koyalım ya.
O zaman da çok basit diyor.
Her taraf bomba olmuş abi.
Abi şunu kırıyorum ben ya. Şu hiç yürütmüyor bizi çünkü. Tamam hani zor olsun dedik de hani <laughs> ulaşabileceğimiz bir şey olsun.
Yine patlatma ne diyor? Yine
Yapma lan! Oğlum vicdansız mısın lan?
Aa.
Ah, ah! Dur dur ben farklı bir şey deneyeceğim.
Ege hadi sen de sağdan yiyor mu?
Yemiyor.
Yo yo. Aha.
Bak yukarıda bir şey daha var. Bir düğme daha var yukarıda.
Ne işe yarıyor ki?
Bilmiyorum.
Al işte.
Al işte.
Çok kolay dedim.
Çok kolay dedi, puan yok dedi.
Nasıl çok kolay ya.
<laughs>
Oha Ege ya.
Kardeşim diğer taraftan tırmanın bana ne?
Al.
Oha.
Biz abi ne yaptınız?
Onu da ben koydum dikene.
Oradan geçebilen geçsin. Oha onun üstüne kim diken koydu bizim mavi şeyin?
Ben.
Ha?
Ya.
<laughs> Battı.
Ne five
Kardeş dur. Ya.
Ya.
Ay.
Hadi Neco. Bir de ekran yakınlaşıyor ya, göremiyor ileriyi.
Ben bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Ee?
O da aşağı çağırıyor galiba.
Hadi geç. Geçebilecek misin şimdi?
Yukarıdan geliyor. Yukarıdan yukarı kılıç var.
Oh! Ya yapacaktım abi. Onu kim koydu oraya ya? Asansörü çağırmam gerekiyordu. Çok hızlı oldu Five bakıyorsan. <laughs>
<laughs>
Çıldırıyorum.
Ya alma bomba alma ya.
Ati oynamayalım istersen.
Abi sen hadi ne istiyorsun oğlum?
Ana avradını. Ah arada kaldım. Allah be. <laughs> Abi ben sağ taraftan tırmandım da. Ege bunu niye koydun oraya?
Geçiyor.
<laughs> Oha asansörün içine bile dik.
Ben bir dahakine asansörün dışına koyacağım ne?
<laughs> Şunun kıçına sıyırdı var ya.
Ece ben denedim olmadı.
Neco spam.
Haydi.
Hadi bakayım.
Tamam anladık artık buraya da bir şey koyacağız.
<laughs> Tamam anladık, oraya da bir şey koyacağız diyor ya.
Bayağı geldi herhalde.
Üç tur kaldı.
O zaman size <clears throat> hmm.
He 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 Neco. He. <laughs> Ne olacak o şimdi acaba? Şuna bak.
Ne bileyim bir şey oldu.
Luna Park yaptık biz yanlışlıkla.
Ya bak.
<laughs> Arkadaşlar.
Dur şuradan şuna. <laughs> Şuradan şuna geçelim.
Helal lan Five. Benim yapamadığımı yaptın.
Hadi. Hop.
Aa! Lap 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 lap.
Aa, ne oluyor? Bitirdin mi Five?
Evet.
No.
<laughs> Atakan'ın cesedi kumlar arasına gömülmüş. Oh,
Al.
Oha ne oluyor?
ne yaptın lan? Ne yaptın lan? Ensesi takıldı.
Pa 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 bip bip bip.
Hmm.
<laughs> Koy koy Neco koy koy.
Hayır hayır, Atakan Atakan.
<laughs>
Atakan kafayı gömersin şeye.
Bak keser valla kafanı pervane. Hop.
Al. <laughs> Oğlum o nasıl bir şey lan?
Ege, Ege önünde oluyor Ege.
Abi cesedim şeyde kaldı ya.
Ege.
Pa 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 ve pe pe.
A, a, a.
Anam bu balı ben koydum lan buraya.
Aynen.
<laughs> Çıldırıyorum. Abi puan gelmiyor. Onu var ya o kadar şey iğrenç yapmışız ki. <laughs>
Ya bomba alma bak, bomba alma bak.
Biri oraya kafamı koydu.
Ege abi sıkıştın Ege. <laughs>
O.
Bye.
<laughs>
Oğlum nasıl geçtin lan?
Abi oradaki teleport benim teleportuma çıkıyordu.
Vay şuna bak, şuna bak.
Ben de o sağ tarafa bir tane şey tahta koymuştum, onun üstünden <laughs> atladım çıktım.
Bu sensin muhteşem at.
Sanırım muhteşemim. Ay ay.
Abi ya. Efso.
Ee, işte böyle psycho bir oyun arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, böyle çünkü daha üst seviyelerde farklı farklı haritalar da açılacak. Ee, beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Onun dışında e, oyunlar hakkında yorum yapabilirsiniz. Kafanızda bu tarzda e, oyunlar varsa önerebilirsiniz. Vesaire vesaire. Kanalıma da abone olup her gün yeni gelen videolardan haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.